Bir dakika. Aynen, yarım saat kırk dakika. Şu an yarım saat süre vermek zorundayız.
Ramazan'da beslenme oldukça önemli. Daha çok aslında uykumuz bölünmesin diye sahura kalkmıyoruz ama sahur çok önemli. Sahur yapmadığımız zaman tek öğünde besleniyoruz ve bu da maalesef yetersiz beslenmeye yol açıyor. Yetersiz beslenmeye bağlı olarak da kas kayıpları yaşadığımız gibi bağışıklık sistemimiz de çöküyor. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sahuru ama böyle yemek tarzında değil, daha çok kahvaltı gibi, protein içeriği yüksek. Yani bu ne demek? Güzel bir yumurta, haşlanmış menemen, omlet çeşitlendirerek. Peynir çeşitleri ama çok tuzlu peynir olmamasına dikkat edelim ki gün içerisinde susamayalım. Zeytin tüketebilirsiniz ama zeytin bazı kişilerde birazcık e, susamaya yol açtığı için onu ceviz ya da avokadoyla değiştirebilirsiniz. Yeşillik grubu mutlaka olsun istiyoruz çünkü susamanızın önüne geçecek. Ekmek grubu yani bir karbonhidratımız olması gerekiyor. Burada da beyaz ekmek yerine tam tahıllı, siyez, ekşi mayalı çavdar ekmekler gibi lif içeriği yüksek olanları tercih edelim istiyorum. Gidelim de böyle börek yiyelim istemiyoruz, buna dikkat edelim. E, meyve tüketimi maalesef Ramazan'da azalıyor. O yüzden ben sahura da bir tane meyve koyabiliriz diyorum. İstersek bunu şekersiz komposto ya da hoşaf şeklinde de tercih edebilirsiniz. Yine protein içeriği yüksek olsun hem de tok tutsun istediğimiz için kefir, ayran ya da yoğurt da mutlaka sahura ilave edebilirsiniz. Ama bunlar yetmiyor. Hala çok acıkıyorum derseniz aslında chia tohumu da çok güzel tokluk sağlar. Suyunuza böyle bir yemek kaşığı koyup içebilirsiniz ya da yine yoğurdunuza da koyarak tercih edebilirsiniz. Sahuru biz genel olarak bu şekilde öneriyoruz. E, iftar yaparken de şöyle, önden bir iki bardak kadar oda ısısında suyumuzu içip orucumuzu açalım. Bir tane hurma tüketelim çünkü gün içerisinde beslenemediğimiz için kan şekerimiz düşük seyrediyor. Oradaki tüketeceğimiz hurmamız kan şekerimizi yavaş yavaş yükseltmeye yardımcı olacak. Önden çorbayla başlıyoruz. Çorba tüketirken yanında yoğurt ve salata eşlik etsin istiyoruz. Çorbadan sonra bir beş on dakika ara verelim. Neden bu arayı verelim? Çünkü çok hızlı yediğimiz zaman gastrit, reflü, gaz, şişkinlik sorunlarına yol açabiliyor ve bu hızlı bir şekilde kilo artışına da yol açabildiği için bu beş on dakikalık arada namaz kılıyorsanız namaz kılabilirsiniz ya da masada oturup birazcık bekleyebilirsiniz.
Yemeklerimizi dönüşümlü bir şekilde istiyoruz. Yani bir gün etli bir yemek yediysek bir gün sebze, bir gün tavuksa bir gün kuru baklagil gibi mutlaka bunları dönüşümlü yapmamız önemli. Sadece protein ağırlıklı beslenme oluyor, bunu istemiyoruz. Tahin öğütülmüş susam tanelerinin Arapça adıdır. Antik Yunanlılarda hem yiyecek hem de ilaç olarak kullanılmaktaydı. Modern çağda ise yüksek besin içeriğinden kaynaklı oldukça tavsiye edilmektedir. Yüksek protein içeriğinden dolayı özellikle vegan, vejetaryen beslenenler, inek sütü alerjisi olan kişilerde mutlaka beslenmelerine ilave etsinler. Çünkü hem yüksek protein içeriğine sahip hem de yüksek kalsiyum içerdiği için. Aynı zamanda antiinflamatuardır. E, bu yüzden bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Antioksidan içeriğe sahip olduğu için vücudumuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Anti-aging'tir, yani yaşlanmayı geciktirir. A ve E vitamini içerdiği için. Yine kalsiyum içeriğinden kaynaklı kemik ve kaslarımızı koruyucu etkiye sahiptir. Çok güzel enerji verir. Hem sporcularda tercih edilebileceği gibi gün içerisinde çok yorgunluk yaşayan kişiler, Ramazan'da enerjim çok düşüyor kişiler diyen kişiler de mutlaka tahin tüketmelidirler. Aynı zamanda e, toksinleri attığı için hem karaciğer hem de böbrek sağlığına karşı oldukça etkilidir. E, bunun e, ben daha çok tok tuttuğu için diyabeti olan kişilerde de ekmek tarifi olarak veriyorum. Un içermediği için kan şekerimizi yükseltmiyor ve uzun süre tokluk sağlıyor. Bence bunu sahurda da mutlaka yapabilirsiniz. Ben kendi danışanlarımda listelerine mutlaka ilave ettim.
Onu dedik. Şimdi neye vereceğiz? Ah. Bu şey e,
Hey, gel atıldı.
Da dursun.
Beni de çekti.